Kula Peri Bacaları Milli Parkı. Kula'yı geçtikten sonra Uşak tarafına gelirken çok fazla gelmiyorsunuz. Hemen yolun kenarında yukarıya dönüyorsunuz, sola doğru dönüyorsunuz. Tabii Kula'dan Ankara, Uşak yönüne gidenler için konuşuyorum. Zaten 2-3 kilometrelik bir mesafede çıkıyorsunuz. Fazla bir şey yok. Seyir terasları yapılmış. Burada da doğal oluşum peri bacaları var. Gayet güzel bir manzara var. Gelin görün. Şu aşağıda Ankara-İzmir karayolu var. Yolun kenarlarında farklı oluşumlar var, peri bacaları. Yaz ayları için güzel oturup seyredilebilecek yerler yapılmış. Kış aylarında çok da tabii oturacak vakit de yok. Güzel bir manzara. Gelin görün.
Buradan daha güzel gözüküyor şu taraf.
Bazı yerler elle yapılmış gibi.
Cam da çok kirli gözüküyor.